Merhaba çocuklar. Sizinle bugün 15 Nisan Çarşamba günü yapmış olduğumuz sosyal bilgiler denemesinin sorularını cevaplayacağız. Birinci sorudan başlayalım. Arkeolojinin aşağıdaki alanlardan hangisine katkı sağladığı söylenebilir? Arkeolojik kazılar sonucunda toprak altından çıkarılan kalıntılar, çıkarıldıkları yerde veya ülkemizin değişik müzelerinde sergilenerek yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisine sunulmaktadır. Bu durum ülkemize gelen ziyaretçi sayısını artırmaktadır. Neye katkı sağlar? Çok açık bir soru değil mi? Yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisine sunuluyormuş. Bu durum ülkemize gelen ziyaretçi sayısını artırıyormuş. Biz buna ne diyoruz? Tabii ki de turizm diyoruz birinci soruya. B şıkkı. İkiye bakalım. Buna göre korsan ürün alım ve satımının aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Yazarların aylarca hatta yıllarca çalışarak, fikir üreterek, emek vererek yazmış oldukları eserleri izin almadan gizlice çoğaltmak korsan ürün olarak nitelendirilir. Korsan ürünleri satışı yasal olmadığı için korsan satışlara vergilendirme yapılamamaktadır. Bununla birlikte eser sahipleri emeklerinin karşılığını alamadıkları gibi yaratıcılıkları da etkilenmektedir. Şimdi burada ne görüyoruz? Bir eser sahibi ne yapıyor? İzin alınmadan ondan eseri satılıyor. Ve burada belki yazar daha fazla kitap sattığı için hani bunun yasal olmadan satıldığından daha az sattığını zannediyor. Hem devletin hem de yazarın cebine para girmemiş oluyor. Yani buradan hem yazar hem de devlet de zarar görmüş oluyor. Yani fikir hırsızlığına neden oluyor. Çünkü izin almamışlar. Üretkenliğin azalmasına neden olur. Ve devlet gelirlerinin azalmasına da neden olur. Burada toplumun bilinçlenmesi değil, tamamen topluma karşı yapılmış olan bir şey bu değil mi? Yani bu emeğin karşılığının alınmaması. Buradan toplum zarar görür. O yüzden ikiye hangisi neden olduğu söylenemez diyor. Toplumun bilinçlenmesine değil, toplumun zarar görülmesine neden olduğu için 2 Bursa diyoruz. 3. Buna göre Aysel yaptığı bilimsel araştırmada aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir çalışma yapmamıştır? Aysel, Avustralya'da yaşanan yangın felaketi konusunda genel ağdaki sitelerden ve kütüphaneden araştırma yapmıştır. Yaptığı araştırma sonucunda yangında onlarca insanın, milyonlarca hayvanın öldüğü ve milyonlarca dönüm arazinin küle döndüğünü tespit etmiştir. Yangının küresel ısınmaya etkilerinden de bahseden Aysel, yangınlar konusunda tedbir ve önlemler ile ilgili edindiği bilgileri de raporuna yazmıştır. Son olarak da yararlandığı kaynakları yazarak çalışmasını tamamlamıştır. Burada ne görüyoruz? Araştırma basamaklarını görüyoruz. Hangisiyle ilgili çalışma yapmamıştır diyor. Şimdi yangın felaketiyle ilgili konusunu belirlemiş, verileri toplamış. Bakın. Sonra raporunu yazmış.
Kaynaklarını da yazmış ama bize bakıyoruz ki araştırma basamaklarında konumuzu belirledikten sonra ne yapıyorduk biz? Bir varsayımda bulunuyorduk. Yani hipotez neydi? Varsayım doğru olduğu varsayılan bilgi. Yani diyebilirdi ki ne gibi önlemler almalıyız diye bir varsayımda bulunması gerekiyordu ama bir varsayımda bulunmamış. Bu yüzden 3'ü ne diyorum? Adana diyorum. 4. Verilen örneklerde GAP'ın aşağıdaki alanlardan hangisine katkısından bahsedilmemiştir? Bakın dikkat ediyoruz, bahsedilmemiştir diyor. Güneydoğu Anadolu Projesi su kaynaklarını özellikle de Fırat ve Dicle nehirlerini etkili kullanarak sosyal, kültürel, ekonomik ve çevresel gelişmeyi içeren bir bölgesel kalkınma projesidir. GAP'ın bölgeye etkilerini şu örnekler verilebilir. GAP'tan sonra Şanlıurfa pamuk üretiminde ülke birincisi olmuştur. Bölgenin tarihi ve doğal güzelliklerinin fark edilmesi sağlanmıştır. Pamuklu dokuma fabrikaları açılmıştır. Şimdi bakıyoruz. Sanayi, evet fabrika açılmış. Tarım, evet pamuk üretiminde ülke birincisi olmuş Şanlıurfa. Bölgenin tarihi ve doğal güzelliklerinin fark edilmiş. Ne diyoruz buna? Turizm, fakat ulaşımla ilgili bir şey söylenmediği için 4'e ne diyorum? Ceyhan diyorum. 5. Verilen grafikten aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi tamamen grafiğe bakıyorum. Orman %28,6. Bakın orman yeşil. Su alanları %1,4. Mera %18. Diğer %24,5. Tarım %27,5. Türkiye'de arazi kullanımı hangisine ulaşılabilir diyor. Diğer alanlar genellikle sosyal tesisler ve yerleşim için ayrılmıştır. Bundan buna ulaşamam çünkü diğerinin ne olduğunu söylememiş. Tarım alanlarında en çok yetiştirilen ürünler buğday ve arpadır. Buradan bunu da çıkartamam. Su alanları içerisinde en büyük oran akarsulara aittir. Bunu da çıkartamam. Türkiye arazisinin yarıdan fazlası tarım ve orman alanlarıdır. Tarım ve orman 28, 27 yani %55, bunları da sayarsak %56 gibi. Evet doğru, tarım ve orman alanıdır yarısından fazlası. Hangisine ulaşılabilir diyor zaten. C diyoruz. 6 yine bir harita sorusu. Harita incelendiğinde ülkemizdeki ekonomik faaliyetlerle ilgili olarak 1. Turizm faaliyetlerinin yaygın bir şekilde yapıldığı, 2. Ekonomik faaliyetlerin çeşitlilik gösterdiği, 3. Tarım ve hayvancılıkta yüksek gelir elde edildiği. Şimdi baktığım zaman Ege'de zeytinyağı üretimi, Akdeniz'de turunçgiller üretimi, işte pamuk üretimini görüyoruz. Petrol rafinerisi, büyükbaş hayvancılık, hani Erzurum, Kars tarafında mera hayvancılığı yapıldığı için büyükbaş hayvancılık vardı. Karadeniz fındık, maden kömür işletmesi. Haritaya baktığım zaman ben neyi görüyorum? Ekonomik faaliyetlerin çeşitliliğini görüyorum. Fakat turizm faaliyetlerinin yaygın bir şekilde yapıldığı çıkmıyor. Tarım ve hayvancılıkta yüksek gelir elde edildiği gibi bir şey çıkmıyor. O zaman cevabım sadece 2 diyorum. Yani Bursa diyorum. 7. Yukarıdaki bilgiler değerlendirildiğinde buğday tarımı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Dikkat ediyorum, ulaşılamaz demiş. Un ve makarna sanayinde kullanılan buğday, ülkemizde tahıllar içinde en fazla yetiştirilen tarım ürünüdür. Buğday ülkemizde Karadeniz'in kıyı kesimleri hariç her yerde yetiştirilebilmektedir. Un ve makarna sanayinin ham maddesi, evet, un ve makarna sanayinde kullanılıyor. Ülkemizde yetiştirme alanı geniş yer tutmaktadır. Evet, en fazla yetiştiriliyor. Üretim potansiyeli en yüksek tahıl ürünümüzdür. Evet, bunu da buradan ulaşabiliyorum. Karadeniz kıyı kesimleri her yerde yetiştiriliyor. 7, D şıkkında ne demiş? Ege kıyılarındaki üretim miktarı İç Anadolu'dan fazladır. Buradan bahsetmediği için, ulaşılamaz da dediği için 7'ye Diyarbakır diyorum. 8. Buna göre aşağıdaki kişilerden hangisi tükenmeyen, yenilenebilen enerji kaynağını kullanarak kışın ısınma sorununu çözmüştür? Trakya Hamitabat'ta yaşayan İlker Bey ve ailesi evinin kışın ısınma sorununu doğal gazlı kalorifer kullanarak çözerken, Manisa Salihli'de yaşayan Muhsin Bey ve ailesi bu sorununu jeotermal sistemli sıcak suyla çözmektedir. Batman'da yaşayan Ahmet Bey ve ailesi ise petrol kaynaklı sıvı yakıt kullanarak ısınırken, Muğla'da yaşayan Mustafa Bey ve ailesi linyit kömürü yakan katı yakıtlı kalorifer kullanarak kışın ısınmışlardır. Bize tükenmeyen enerji kaynağını kimin kullandığını soruyor. Biz şimdi biliyoruz ki tükenmeyen doğaya zarar vermiyordu, değil mi? Zararlı atık üretmiyordu. İşte güneş, rüzgar, su, jeotermal gibi. Burada gördüğümüz jeotermal sıcak suyla kim yapıyormuş? Muhsin Bey. O zaman B diyoruz. Diğerleri ise yenilenemez enerji kaynaklarını kullanmışlar. Bunlar nelerdi? İşte doğaya zarar veriyordu. Çok fazla zararlı atık üretip havayı kirletiyorlardı. Burada kimdi? Muhsin Bey olduğu için 8'e Bursa diyorum. 9.
Ekonomilerin güçlenmesi için nitelikli insan gücüne ihtiyaç vardır. Çünkü nitelikli insanlar verimli işler yaparak ve işiyle ilgili yeni fikirler üreterek ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Nitelikli insan gücü üretime katkı sağlar. Buna göre nitelikli insanla ilgili olarak yeniliklere açıktırlar. Evet, görüyoruz, yeni fikirler üretiyorlar, yeniliklere açıktırlar, üretkendirler, evet. Ülkenin kalkınmasında etkili olurlar. İfadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Yeni fikirler üretmeleri ve yeni fikirler üretmeleri onların yeniliklere açık olduğunu gösteriyor. Üretken ve yaratıcıdırlar, evet. Nitelikli insan gücü üretime katkı sağlıyor. Evet, ülkenin kalkınmasında etkili olurlar. O zaman 1, 2, 3 hepsini söylüyorum cevabımıza. Diyarbakır diyorum. Son soru. Bu açıklamada demokrasinin temel ilkelerinden hangisine yer verilmemiştir? Demokratik ülkelerde bireylerin bir arada yaşayabilmeleri için bir takım kurallar vardır. Bu kuralların uygulanmasını sağlayacak yöneticileri bireyler seçerler. Halk sahip olduğu yetkiyi belli süreliğine seçtiği vekiller aracılığıyla kullanır. Demokrasilerde bireyler başkalarının haklarını ihlal etmeden istediği gibi yaşayabilir ve kanun önünde kimseye ayrıcalık tanınmaz. Ayrıca farklı görüş ve anlayışlara saygı gösterilmesi esastır. Neye yer verilmemiştir? Kanun önünde kimseye ayrıcalık tanınmıyor, eşitlik var. Demokrasilerde bireyler başkalarının haklarını ihlal etmeden istediği gibi yaşayabiliyor. Yani özgürlük var. Şimdi demokrasi neydi? Halkın kendi kendini yönetmesi. Ne yapıyordu? Bir takım kurallar vardı. Yöneticilerini bireyler seçiyordu. Yani biz seçiyorduk. Halk sahip olduğu yetki belli süreliğine seçtiği vekiller aracılığıyla kullanırdı. Buna ne diyorduk biz? Milli egemenlik, milli irade diyorduk. Fakat kuvvetler ayrılığından bahsetmemiş. Kuvvetler ayrılığı neydi? Yasama, yürütme, yargının ayrı olmasıydı. Ülkemizde de olduğu gibi. O yüzden 10. soruya ne diyoruz? Ceyhan diyoruz. Evet çocuklar, sorularımız bitti. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.